Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Nezir Nas. Bugün yeni bir oyunla karşınızdayım. Bugünkü oyunumuzun adı Car Parking 3D oyunu. Ben bu oyunu yıllar önce oynamıştım arkadaşlar. Sonra duydum ki yeni bir güncelleme gelmiş. Hemen güncellemedeki araçları inceleyeceğiz, yeni gelenleri. En baştan bir başlayalım. En baştaki aracımız nerede? Şurada bir hediyemiz varmış. Hediyeyi açalım. Açabiliyor muyuz? Açamıyormuşuz. Neyse, bakarız ona sonra. Bu araç ilk oyunu girdiğimizde bize böyle bir BBM veriyor arkadaşlar. Bu da üstü açık bir araba. Böyle bir araç. Yine böyle bir araç. Bu oyuna yeni eklendi arkadaşlar. Bu da olmuş. Hemen modifiye özelliklerini göstereyim. Buradan arkadaşlar gücünü arttırabiliyoruz. Pardon. Burada çeşit çeşit jant var işte arkadaşlar. Renk renk. Şöyle göstereyim. Kırmızı olabiliyor, pembe olabiliyor, mavi olabiliyor, beyaz olabiliyor bu şekilde. Gri olabiliyor, alüminyum. Bu şekilde turuncumsu bile kalıyor, kahverengimsi. Bu şekilde arkadaşlar. Evet, boyanabiliyor. Mat boya, işte metalik boya, krom şeklinde de olabiliyor. Opak ya da rüzgarlık takılabiliyor arkadaşlar. Burada 19 tane rüzgarlık seçeneği var. Bu ücretsizmiş, bu üstünde kalsın. Tavan skopları da var arkadaşlar. 6 tane bu şekilde göstereyim. Bu kalsın. Bir süspansiyon yapılabiliyor arkadaşlar. Ben arabanın süspansiyonlarını bu şekilde ayarladım. Kamber ayarlanabiliyor. Aracın kamberi, teker offset'i. Cam filmi arkadaşlar 95'e kadar ücretsiz, 95'ten sonrası ücretli. Ben 75'te bıraktım. Far rengini ayarlayabiliyoruz. Uzunları, kısaları falan. Cam yazısı yazılabiliyor arkadaşlar. 3 satır cam yazısı yazabiliyoruz. Ben bu şekilde yazdım gördüğünüz gibi. Plaka da yapılabiliyor. Plakaya hem plaka yazılabiliyor hem de alta ad soyad yapılabiliyor. Plakamız da bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu 4x4'te 4x4 Jeep tarzı bu arabada yeni geldi arkadaşlar bu SUV'den.
Üstte bagajı var, üstüne yedek tekerleği falan, kutular falan var. Viskos barlar var. Bu şekilde koruması falan var. Yine aynı özellikler var arkadaşlar. Modifiye hiç değişmiyor. Tüm araçlarda aynı. Burada bir Doblo var. İşte bu iki araba yeni gelenlerden. Bu Doblo ilk başlardan beri var. Bu Tofaş'ta var. Bu basık Tofaş'ta var arkadaşlar. Bu, yok pardon, bu yeni gelmişti. Bu eskiden yoktu benim oynadığım zamanlarda. Böyle bir araba. Ne böyle bir BMW var. Böyle bir Kartal var. Böyle bir BMW yine. Bu tür bir araba. Volkswagen Golf, Passat. Bu araba da yeni geldi arkadaşlar. 4x4 offroad arabası. Yine modifiye seçenekleri hepsi aynı. Üstü açılıyor Audi. Honda'lar. Bu şekilde elektrikli bir Jeep. Bu Mercedes baştan beri var. Bu benim ilk aldığım araba oyunda. Rengi zaten kırmızıydı. Ben de kırmızıda bıraktım. Jantlarını değiştirdim. Cam filmini biraz kalınlaştırdım. Böyle bir rüzgarlık taktım. Böyle bir araç. Böyle bir tırımız var. 50 bin parası fazla değil. Bu şekilde yarış arabaları. Bu kadar da arkadaşlar. Hemen Mercedes'imize neyse Mercedes'le girelim. 3 arabayı da bugün deneyelim. Bu gece ve kasaba haritaları yeni geldi arkadaşlar. Ama hemen ilk önce size şehir 2'yi bir gezdireyim. Arabayı hem drift modunda hem de yarış modunda sürebiliyoruz. Drift atmaya çalışalım. Bakalım atabilecek miyiz? Neyse yarış oyununa sürelim aracı. Birinci haritada pek bir şey yok arkadaşlar. Hemen hemen aynısı ikinci şehirde yani. Bu ikinci şehir, birinci şehirde şey var. Köprü tarzı şeyler var. Hem otomatik vitesi hem de manuel vitesi de kullanabiliyoruz. İkaz sesi ve şey de var. Sensör de kullanabiliyoruz. İkaz sesi, biraz ses vereyim.
Bu şekilde arkadaşlar ilk kas sesi arabanın duvara yaklaştığı, bir yere yaklaştığı zaman yakınlık mesafesine göre artıyor. Trafikte bu tür otobüsler falan var arkadaşlar. Trafik fazla yoğun değil. Şehir arkadaşlar fazla değil. Yani güzel bir şehir aslında. Apartmanlar, binalar falan var. Şehrin kornası. Arabanın sesini dinleteyim size. İç kamerası da bu şekilde arkadaşlar. Şurada bir elektronik hayalet ekran, direksiyon dönüyor ama işte iç sürücü yok. Göremiyoruz. Böyle arkaya doğru dönebiliyor bu. Bu arabayı denedik. Video modundan çıkalım. Bir haritayı daha deneyip arkadaşlar videoyu bitiririz. Kasaba haritasını arkadaşlar dolmuşumuzla gezelim. Daha sonra bu arabaların hepsini alır deneriz. Kasaba. Kasabanın kapısı da zaten. Korna sesi aynı böyle bir yönetmek istiyorum. Korna sesi diğer araca göre değişik arkadaşlar. Korna sesini dinlediniz az önce. Kapıları açılmıyor. Yine aynı. Gezelim. Arabalar var ama bir işe yaramıyor.
Böyle arkadaşlar bunun içinde. Sinyaller arkadaşlar bu şekilde dörtleri yapabiliyoruz. Sağ sinyal, sol sinyal. Bunları açtığımız zaman sağ otomatik açılıyor. Sisler var, parklar var. Bu şekilde bir kenar, yanında bir deniz. Burada bir yerde topraklı bir yer vardı arkadaşlar. Oraya da girip geliyorum. Topraklı yeri bulabilsem. Buradan nereye gidelim? Burada olmam lazım. Evet arkadaşlar, bunların dediği şeyleri düzenleyebiliyoruz. Yakınlaşmıyor kamera. Hani dolmuşların üzerinde gideceği yerler yazar ya. Burada işte Üsküdar falan bir şeyler yazıyordu. Ben sonra değiştirdim. Bu şekilde şeyler yazdım. Rotası herkes yerleri diyelim. Burada arkadaşlar topraklı yer hemen sol tarafta. Şurada bir yer var. İçine falan girilmiyor. Orada ise arabada falan var. Orada bazı yerler içine su çukurlar yapmışlar. İçine su varmış şeyler vermişler ama arkadaşlar o çukurlara girmiyor. Buradan sağa dönelim. Sinyalleri de verelim. Sola gidelim arkadaşlar. Yukarıda bir yer var. Evet, burada bir şekilde var. Buradaki şişeler kendine oyun parası veriyor. Çok yani bari 100-200 oyun parası olsa daha iyi olur. Bu şekilde bir yer var arkadaşlar. Topraklı bir park var işte.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kanala abone olup videolara like atmayı unutmayın. Sizin de oyun önerileriniz varsa veya oyun hakkında fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.